Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu tarz video çekerken defalarca kez böyle tekrarlıyorum. Ne söyleyecektim, ne yapacaktım, ne edecektim diye en sonunda böyle deşarj oluyorum ve karşınıza çıkıyorum. Bugün sizlerle bir iki T S I bir Jetta'm var. Bu Jetta'nın hararet problemiyle alakalı hem bulduklarımızı hem yaptığımız içeriği küçük küçük kesitler aldım. Bunları uzun videolar haline zaman zaman getiremiyorum. Bütün araçlarla tek başıma ilgilenemediğim için. Ama dedim ki takipçilerimize de biz bu bilgiyi paylaşalım en azından. Aracımızın sıkıntısı ki bilinçli müşterileri her zaman seviyorum. Neden? V A G grubu kullanıyorsan dostum senin yağ sıcaklık mutlaka göstergende gösteriyordur. Jetta kullanıyorsundur, Passat kullanıyorsundur. Belki düşük modellerimizde, bazı paketlerimizde bu mümkün değil. Ama çoğu paketlerimizde yağ sıcaklığı, su sıcaklığı yani hararet mutlaka ve mutlaka ekranda var. Kullanıcı yağ sıcaklığının yüz yirmi bir dereceye geldiğinde hararetin bir tık oynadığını, yani bir tık değil de bir anda böyle yükselip tekrar düştüğünü bize belirtti. Bununla alakalı bir V T R var. Tam olarak arızayı anlayabilmeniz için sizinle paylaşacağım. Bütün arızalar bununla aynı şekilde olabilir. Aynı gözükebilir hararet arızaları. Fakat sonuç aynı hiçbir zaman değildir. Çıkmıyor çünkü arkadaşlar. Aynı sonuç çıkmıyor. Önce arızanın ne olduğunu bir görün. Sonra arıza neler yapacağız? Bunu sizlerle bir paylaşalım. Şimdi kameranın görüntüsüne fazla takılmayın. Normalde video çektiğim kamera bu değil. Ama arıza göstermem için yüz on bir, yüz on iki, inek, inek.
Ha, çıktı çıktı.
Dur dur dur. Hararetin göstergesini görüyor musunuz bilmiyorum ama düşmesin diye şu an gaz basıyoruz hala. Abi işte doksana kadar çıkıyor. Ve cihazda yüz on iki gözüken hararet yüz on bir düşüyor mu? yüz on düştü. Aa da bak. Ne kadar fark ediyor abi. Bir dursana kenarda bir yerde. Bak şimdi o. Şu an hararet doksan. Burada yüz sekiz. Şimdi dostlar biz bunu yakalamaya çalışıyoruz. Bu yüz on dörtlük harareti ve hiç gaz kesmedik. Hararet çıktı ve indi. Farkındaysanız. Normale baktığınızda kaynatma vesaire yok. Hikayeyi anlatmaya devam edeceğim. Bu hararetin, hararetin bu şekilde çıkmasının sebebinin yağ sıcaklığının normalde yüz yirmi bir dereceye gelmesi diyen müşterimizin beyanı üzerine yağ soğutucusunu yerinden söktük. Şimdi kimileri aracına antifriz koymanın gerçekten bakım olduğu anlamına geliyor. Fakat antifrizin de önemi var. Yani kaliteli bir antifriz kullanmıyorsanız şu sağ sol bir keşe, kenara köşeye bir yere koymuşumdur mutlaka resmini. Yağ soğutucunun içerisi katran bağlamış. Antifriz olmasına rağmen daha öncesinde artık kötü bir antifriz kullanımından mıdır nedir? Yağ soğutucunun içerisinden soğutma sıvı maddesi geçiyor. Fakat düzgün bir şekilde geçemediği için yağ sıcaklığını normalinin üzerine çıkartıyor. Bu da ister istemez ne oluyor? Yağ sıcaklığı yüz yirmi, yüz otuz, yüz otuz beşlere gidiyor. Fakat yağ sıcaklığının sebebi Yağ soğutucusu ama hararetin sebebi yağ soğutucusu değil arkadaşlar. Bunu biz değiştirdikten sonra mevcut sistemde hararet hala yükselmeye devam etti. Fakat yağ sıcaklığı artık yüzleri geçmemeye başladı. Yani yağ soğutucusunu değiştirerek yağ sıcaklığını normale çevirdik. Müşterinin aslında beyanı üzerine biz ekstra bir arızayı da gidermiş olduk. Peki sonra başımıza ne geldi? Test esnasında eksi pompası bozuldu ve bakın nasıl horluyor. Bunu da değiştirmek zorunda kaldık. Diyeceksiniz ki arıza bundan mı? Önce sizlere horuldayan bir su pompası göstereyim. Ardından değiştirdikten sonraki sesini sizlerle paylaşayım. bir iki T S horluyor. Eksi pompasının daha önceden kur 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 sesini çekmiştim. Biz bunu değiştirdik dostlar. Hemen şöyle sizlere normal sesini de çekeyim diyeceğim de ses yapmıyor şu an.
Sessiz çalışıyor şu an.
Şu anda ses yapmıyor, sessiz çalışıyor. Hatta yaklaşayım bakın şöyle.
İnce bir iniltiyle çalışıyor.
Çok ince bir sesle çalışıyor. Ek su pompası nedir? Ek su pompası şu anki mevcut aracımızda bir iki T S I'mizde emme manifoldundaki su soğutma radyatörü ile ana radyatörün arkasında bulunan küçük radyatör arasındaki geçişi sağlar. Yani bir nevi devir daimdir dostlar. Buradaki sular genellikle, yani soğutma sıvı maddeleri normal aracınız doksan derecesi, doksan derecede ise onlar altmış derecede, elli derecede aracın istediği sıcaklık derecesinde dönüp dönüp dururlar. Aynı sistemden su alırlar. Fakat normalinin daha düşük seviyelerinde çalışmak zorundadırlar. Bu da ek su pompamızda aradaki geçişi sağlamak için, yani mevcut suyu düzgün bir şekilde devir daim edebilmek için kullanılmış bir ek su pompadır aracımızda. Ha, değiştirmesek ne olurdu? Bunun hararetle bir alakası var mı? Bazı araçlarımızda keza aynı şekilde turboyu besleyen, farklı bir sistemi besleyen sıcak hatta da, yani çok sıcak hatta da, yani doksan derecede çalışan motorlarımız da bulunduğu gibi bunlar tabii ki de harareti etkileyen faktörlerden biri. Fakat bu ek su pompası mevcut araç sistemimizde harareti etkileyen bir sorun değildi. Ama biz bu sesi duyduktan sonra bunu değiştirmek zorundaydık. Bunu değiştirdik. Peki ya sonra nereye gidiyoruz dostlar? Hararetimizin giriş, yani mevcut motor sıcaklığıyla radyatörümüzün alt çıkış sıcaklığı arasında dağlar kadar fark var. Bu da bizi ister istemez mevcut termostatın veya devir daimin kanatlarının erimiş olma ihtimaline yöneltiyor. Bunun Üzerine bizler de arkadaşlar devir daimimizi söküyoruz ve kontrol ediyoruz. Bakın devir daim nasıl çıkmış. Ve bu devir daimin bu şekilde çıkmasının sonucunda da müşterimize biz resimleri attıktan sonra ustacım yani bu devir daim, bu termostat, bu artık bu geri takılmaz. Zaten içerisi tortu bağlamış, kireç bağlamış. Biz bunu mutlaka değiştirelim adı altında biz bunu da arkadaşlar değiştiriyoruz. Bakalım aracımız tekrar düzelecek mi diye. Ama değiştirdikten sonra ne oluyor? Aracımız tabii ki de düzelmiyor dostlar. Bunun bütün hepsini en sonunda sizlere anlatacağım, paylaşacağım ne olduğunu. Takıyoruz arkadaşlar. Tekrar teste çıkıyoruz ve aracımızın harareti keza aynı şekilde yükselmeye devam ediyor. Devam ediyor. Peki sorun nerede? Bunun sonucunda da artık değiştirecek çok fazla bir malzememiz kalmadığı gibi ki gördüğünüz malzemelerin her birinin görselini sizlerle paylaşmaya çalıştım. Neyi neden değiştirdiğimizi en azından video içerisinde sizlerle paylaşmaya çalıştım. Sonuç radyatöre gidiyor. Ve radyatörün giren ve çıkan suyu kesinlikle birbirini tutmuyor. Devir daimden emin olduktan sonra, yağ sıcaklığımızı normale çevirdikten sonra ek su pompasını halihazırda etkilemeyeceğini düşünsek bile sonuç olarak bir ses var, bir arıza var. Bunu bile değiştirdikten sonra sonuç radyatöre kadar gidiyor. Ve sonunda radyatörü değiştiriyoruz. Şimdi radyatörün içerisindeki e, en azından ben bir görsel almaya çalıştım. Bunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. İçerisinde evet bir antifriz var. Yani bu araç antifrizle kullanılmış. Bu doğru. Fakat içerisinde bu antifrizle tortu yaptığı için mevcut kanallardan geçemeyen soğutma sıvı maddesi hem üst tarafta hem alt tarafta sıcak bir şekilde direkt geçiş sağlıyor. Ve bu da ister istemez aracımızın hararetinin doksan veya yüz olması, radyatör çıkışında da tekrar doksan doksan beşi okumamız mevcut sistemdeki radyatörün suyu düzgün soğutamadığı anlamına geliyor. Ve bu da ne oluyor arkadaşlar? Bize hararet olarak geri dönüyor. Şu tarz bir bilgiyi sizinle paylaşacağım. V A G grubu kullananların pek çoğu bilir. Verileri verme konusunda, ustaya yardımcı olma konusunda, yani biz tamir edenlere yardımcı olma konusunda ki siz kullanıcılara da çoğu zaman motorunuzu kollayın diye ikaz her tarafta hemen hemen sensör vardır. Bunları sizin için de sağlıyorlar aynı zamanda. Bu konuda gerçekten verimli çalışıyor bütün sistem. Ne oluyor bize bu sefer? Hararet mevcut sistemde ekranda doksan gördüyseniz bile, doksanın üzerine çıksa bile bu doksanın üzerine hararetin çıkmaması, yüz on ikiyi geçtikten sonra o anki yüz on beş olur, yüz on altı olur, yüz on yedi olur. O anki harareti algılayıp direkt doksanın üzerine tekrar çıkması ve mevcut sistemde sizlere yüz yirmi derecede ise yüz yirmi dereceyi net bir şekilde göstermesini sağlıyor. Hararet göstergesi V A G grubunda bu şekilde çalışıyor. Yani panik yapmayın diye. Örnek veriyorum, araç yüz derecededir, yüz iki derecededir. Panik yapmayın diye yüz on dereceye kadar doksanı geçirmiyor. Aslında bizim bu araçta bulmaya çalıştığımız şey su döngüsü hali hazırda devam ederken mevcut sistemi de hem yağ soğutucusu hem devir daim hem termostatı da bu kadar rahatlatmışken Ama radyatörden düzgün geçemeyen su bize on derece yirmi derece hararet olarak geri dönüyor. Kullanıcı bunu bu şekilde kullanmış olsa ne olacak? Devam edecek ve bir devirdaim bir döngü sağladığı için hararet ibresi tekrar düşmeye devam edecek arkadaşlar. Ama ne yapıyorsunuz siz? Rampada aracınıza gaz verdiğiniz sürece, hararetiniz de yükseldiği sürece korkup sağa çekiyorsunuz ki korkun. Korkun. Ya bu şekilde bir arıza olmasa, ya bir yer patlamış olsa conta yakma ihtimalim var. Ne yapıyorsun bu sefer? Kaputu açıp, açıp bakıyorsun nerede ne var, fan düzgün çalışıyor mu diye. Zaten bu tarz bir arızada, yani radyatör tıkanmasında kaputu açıp baktığınızda araç çalışmaya devam etsin. Devam ettikçe araç ne oluyor? Hararet ibresi hop tekrar geri doksana geri düşüyor. Bu tarz arızaları eminim ki pek çok kişi yaşıyordur. Ama hararet ibresi düşmüyorsa, hali hazırda devam ediyorsa, fanınız deli gibi çalışıyorsa, kalorifer peteğiniz açtığınızda sıcak üflemiyorsa o arabayla yürümeyin dostlar. Bilginiz olsun. Bir test yapacağız. Bu test videosu var. Bu test videosunu de bir izleyin. Ondan sonra sizinle konuşmaya devam edeceğim. Bu test esnasında da şunu sizinle paylaşacağım. Mevcut sistemdeki, yani araç olduktan sonra da e, mevcut sistemin hararetini ve test sonrasında da harareti sizinle paylaşacağım. Yani çıkış giriş, radyatör giriş, radyatör çıkış, su sıcaklığı. Bakın test esnasında aracı tamamen bitirip radyatörü de değiştirdikten sonra bakın ne kadar fark etmiş. Kendimi ralli pilotunun yanında gibi hissediyorum. Bunun sebebi de araçları test etmemiz bu şekilde. Çünkü defalarca kez teste çıktık. Bu video kaydı da en azından çektiğim uzun videoda bana yardımcı olacak. Mevcut değerleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Abi durabilir misin?
Tabii ki. Ben de hep ralli pilot olmak istemişimdir zaten.
Vallahi şu an öylesin zaten. Bakın doksan altı şu an doksan yedi, doksan sekiz, yüz. Evet, istop edip çalıştı ama sıkıntı yok. yüz, yüz dokuz. Bakın burada aşağıda radyatör çıkışı var. seksen dört, seksen beş. Bununla alakalı net bilgileri sizinle paylaşacağım. Uzun videosunda şu an odaklama konusunda problem yaşıyorum. Alt tarafta da yağ sıcaklığımız var. Buradaki değerleri gözünüzde şöyle bir canlandırın. Bununla alakalı bir görselim var. Video değil fakat resim. E, bunu da videonun içerisinde eminim ki ya anlatmışımdır bu dakikaya kadar ya da bu dakikadan sonra anlatacağım. Şu anda testteyiz. Şöyle göstereyim sizlere. Abi çıkabilirsin. Arkadaşlar keskin viraj. Çok fazla. Takır takır takır. Abi taca çıkarmayalım adamı.
Fiesta'yı Atatürk Bulvarı Ordu yolundan alırlar abi.
Değerler yüz iki seksen sekiz, yüz iki termostat çıkışı seksen sekiz. Bu kadar devirli kullanmamıza rağmen ki devri şöyle göstereyim. Yaklaşık üç bin üç bin iki yüz devirden aşağıda bir devir yok. dört bin var, dört bin beş yüz devir, beş bin var. bir iki T S I. Kendimi bir an şey gibi hissettim ya.
Heh.
<laughs>
Fotoğraf çekilecek, ne gaz kesmesi diye.
Yok yok yok. Sağ, sağ çek sol çek diye ya. Sol keskin viraj, sağ bir. Aman sen bir mil yok. En son durduğumuz yerde tekrar duralım. Bu arada biz niye gülüyoruz biliyor musunuz? Arızaları test ettiğimizde ve sonuca ulaştığımızda böyle mutlu oluyoruz işte.
Evet.
O yüzden mutlu oluyoruz işin açıkçası. Ama çok uzun süredir bu arabayla uğraşıyoruz. Bilginiz olsun. Bu videoyu da hiç kesmeden sizinle paylaşacağım dostlar.
Ya emin olun, siz evde beklerken stres yaşıyorsunuz belki ama onun on katını biz burada yaşıyoruz. Araba oldu olmadı durumuna bakın.
Aynen öyle.
Yağ sıcaklığı yüz on bile düştü. Hatta şöyle yapalım.
Evet. Mevcut sistemde şu manzarayı sizlerle daha önce eminim ki paylaşmışımdır. Burada vardır. Test videoları defalarca kez çekmişimdir. Normalde çekimi bu kamerayla yapmıyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Belki görüntü kalitesi çok kötü olabilir. Şimdi sizlere buradan birkaç bilgi vereceğim ve motor içinde de göstereceğim. Hoppa. yüz beş. Mevcut motorumuzun harareti. Bu arada burayı da bir falçatayla kesmiştim, oranın izi. seksen yedi, seksen altı, seksen dört. Radyatör alt çıkış, yani radyatör üst borusundan giriş ve radyatör alt çıkış seksen, seksen yedi, burası doksanlara kadar görüyor. Mevcut yağ soğutucu, yağ sıcaklık görmüş olduğunuz gibi yüz sekiz. Size göre on dakika sürmüş olabilir ama biz bu araçla bayağı bir uğraştık dostlar. Bu yüzden ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsanız yapın, aracınıza iyi bakın. Yani antifriz konusunda da biraz dikkat edin. Aracınızın soğutma suyu maddesi konusunda da biraz dikkat edin. Aracının elli binde, altmış binde, yetmiş binde, aracının on binde olmasının bir önemi yok. Aracının üç yüz binde olmasının da bir önemi yok. Aracın bakımlıysa sana hiçbir problem çıkartmaz. Bu tarz araçları almaktan pek çok kişi korkuyor. Evet, korkun. Korkun çünkü aksi takdirde bunları bilmeyen, bu tarz içerikleri izlemeyen insanlar, bilinçli olmayan insanlar ki biz bunları siz bilinçlenin diye çekiyoruz. Ne yapıyorlar arkadaşlar? Daha farklı yerleri kurcalamaya başlıyorlar. Hararetin çıkması silindir kapağı sökmesine kadar gidebilir. Bu motorun içerisine kadar gidebilir. Bu malzemeler sökülse de takılsa da bu işlemler yapılsa da net sonuçlar alınamayabilir. Bunların her biri dediğim gibi videonun başında da belki kıyısında köşesinde de sizlere bahsettim. Hararetiniz çıkıyor diye sizin aracınızda da aynı problem var demek anlamına gelmiyor. Aracınızdaki sistemin ne olduğunu bizim çözmemiz ve çözümlememiz gerekiyor. Yani aracınızda biraz muhabbet etmemiz gerekiyor dostlar. Umarım faydalı video olmuştur. Ben çekerken eğlendim. Montajlamak için de bayağı bir bekledim.
E, fırsat malum. E, bu şekilde çıkıp anlatmam da gerekiyordu. Hararet çıkış ve giriş sensörlerini, hararet su sıcaklığının nasıl okunması gerektiğini, yağ basıncının, yağ soğutucusunun da hararete nasıl bir etkisi yaptığını veya yağ soğutucusunun ne anlamına geldiğini veya V A G grubu kullananların yağ sıcaklığının aslında ne anlama geldiğini, kendi arızalarını nasıl çözebileceklerini umarım anlatabilmişizdir. Allah'a emanet olun, hoşça kalın, kendinize iyi bakın dostlar.